Kıyma almışız. Ne kadar aldık?
Neyi ne kadar aldım?
Kıymayı.
390 liradan aldım.
Güzel bir fiyat.
Bir dakika. Yarım kilo aldım. Alamıyor mu? 250'ye düşürüyorum. Ekonomiye göre davranıyorum.
Niye porsiyonları küçültüyorsun?
Neden küçültmeyeyim? Memleketim için küçültüyorum.
Şöyle bir soru.
Bu memleket bizim, evlatlar bizim. Bu evlatlar da bizim. Buna gelip gavur buna bir kurşun sıksa bu da benim evladım. Benim torunum var bunların yaşında.
Şimdi diyorsun ki porsiyonları küçülteceğim.
Ben ona söylüyorum. Çalışıyor. 15 yaşında hem okuyor çocuğum lisede hem staj görüyor sanayide. 6 milyonda askeri alıyor işte.
Bir dakika, bir dakika. Abla bir şey soracağım.
Çıraklık.
Diyorsun ki gerekirse 200 liralık alırım, porsiyonları küçültürüm.
Evet, küçültürüm.
Peki seni yönetenler neden manda yoğurdu yiyor, daha güzel besleniyor da sen niye
Manda yoğurdu ben de alıyorum. Köyde satılıyor süt. Kendim mayalıyorum.
Seni yönetenler sarayda yaşarken sen niye porsiyon küçültüyorsun?
O saray ülkemizin gururu.
Tamam.
Tamam. Atatürk de sarayda, köşklerde yaşıyordu. Atatürk köşkü var, şeyi var, Çekirge'de var, her yerde var.
Ben şimdi biz makarnacıyız ya, ben AK Parti'ye oy verdim.
Tamam bak, burada kimse AK Partililere makarna demedi.
He. He. Hayır, bak makarnacıyız ya.
Sen kendi kendine.
Ben ıspanak yemeye başladım. Fikrim değişti. Hani makarnacıyız ya biz ya, saf köylüyüz ya, AK Parti'ye oy kullan. AK Parti'ye oy verenler böyle saf saf köylü ya. Hani makarna yiyorlar ya falan. Kafaları çalışmıyor. AK Parti'ye oy veriyor. CHP'ye oy verenler böyle kültürlü kişiler, biliyor musun böyle? Aa bak. Evet bak kültürlü. Biz cahil kaldığımız için AK Parti'ye oy veriyoruz. Abi kültürlü onların bakış açısıyla bahsediyorum.
Onların bakış açısı beni ilgilendirmez.
Şimdi biz makarna yiyoruz ya, ıspanak yemeye başladım. Aa ben ıspanak yemeye başladım, bak CHP'ye oy vermeye başlayacağım.
Parti'ye oy veren makarna yer mi?
Eğer pirzola falan yersen ooo.
AK Parti'ye oy verenler etin en iyisini yiyor hemşerim.
He.
AK Parti'ye oy verenler makarna yer mi?
Yemez mi?
Etin en iyisini yiyorsunuz siz.
Ama öyle diyor dostum ya.
Her şeyin en iyisini yiyorsunuz.
Öyle diyor dostum.
Sizde.
Öyle diyor, saf köylü diyor bak.
Para sizde dayı. Sen Allah Allah.
Aa, saf
Sen AK Parti'ye oy veren makarna yer mi?
oy kullananlara ne diyor işte, saf köylü cahil diyor.
Gariban yiyor. En iyisini yiyorsunuz. Yemiyor.
Kültürlü çünkü CHP'ye oy veriyor bak nasıl?
Makarnayı yiyen gariban.
Makarna yemiyoruz, ıspanak yiyorum ben. Ispanak yiyorum, ondan CHP'ye oy vereceğim. Yani ıspanak yedik ya.
Gece saat 2'de hastanelere gidiyorduk. Ne konuşuyorsun kardeşim madem buralısın?
Ya teyzem bunlar
Sen hiç hastane
Paşa gibi bakıyorlar, paşa gibi.
anlamaz ya. Ya teyzem seni yerde.
Ne konuşuyorsun?
Ara gün veriyorlar.
Ara sen ara. Kaç gündür randevu alacaksın? Kaç gündür randevu alacaksın? Bir ara.
Randevu.
Ara bir ara. Bir ara.
Nerede hastane paşa gibi?
Alma.
Nerede paşa gibi?
Bir dakika, bir dakika.
Nasıl alamıyorsun canım?
Sürünüyor millet.
Ay ortasıyla sonu.
Ya bunlar.
Nasıl alamıyorsun?
Bak lavaboya gitti geldik 3 kişi, 3 kişi 45 milyon para verdik bak. 45 milyona şu an gidersin bir tane yemek yersin, karnını doyurursun.
Bak ülke Afrika ülkesi gibi oldu değil mi?
Ne bu?
Bak aa bak.
Öyle abi, Allah'ını sevdim ya.
Kaçacak değil mi Avrupa'ya? Gidecek, gidecek işte bak. Sakın botlarla falan gitme ha. Kaçak gitme, boğulursun denizde. Kaçak gitme, boğulursun oralarda.
Beni gönder gideyim.
Ya sakın ha, sakın Avrupa'ya ya da yasa dışı gitmeyin, boğulursunuz botlarla.
Gençlere diyorsunuz ki siz gidin yurt dışına. Niye git?
Ya bu gençlerin bir zaten ruhu gitmiş be ya. Sen bunu neden bahsediyorsun be
Ben kendi
Teşekkür ettik. Biraz daha alalım.
Sen böyle kafana göre yayınla. Sen şimdi anket yapsan %60 diyeceksin İmamoğlu kazanıyor.
Tabii canım, tabii tabii. Bana birileri AK Partili, biri CHP'li diyor. Kime uymuyorsak tam tersini söylüyor insanlar.
Hayır sen objektif yayın yapmıyorsun kardeşim.
Yarın da bana AK Partili derler. Tamam, tamam
<laughs> Yapmıyorsun. Öbür iktidar medyası, o yandaş medya.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Siz böylesiniz.
Tamam, size göre öyleyiz. Teşekkür ederiz.
Tamam sen.
Abi konuşmak isteyen varsa farklı Abi konuşacak.
Evet, bak televizyon.
Şimdi
Havle ve la kuvvete.
Halk TV'de yayınlanacak.
Bir dakika dur. Senin derdin ne abi? Senin derdin ne?
Benim derdim var ya sizin gibi sokak röportajcıları bu iktidar değiştiremiyor.
Bak, Gel abi.
Bunu kafanıza sokun.
Kameraya bak.
Bunu kafanıza sokun bak. Sizin gibi sokak röportajı yapanlar bu iktidarı değiştiremiyor. Neden bilmiyorum ama artık nasıl yönlendiriyorsunuz yani.
İktidar değiştirmek bize kalmadı.
Kimse kimseyi yönlendiremez. Burası herkes özgür konuşmakta. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin askeri de, polisi de, üniversite okuyan da, dekanı da, rektörü de, tamam mı? Bu ülkede yaşamak, özgürce yaşamak ve her şeye sahip olma hakkındadır. Biz kendi kendimizi perişan etmek için birbirimizin arkasına kuyusunu kazmamıza gerek yok. Gençlerin önünü açacaksın. Gençlerin kalemini, defterini, yemekhanesini. Bu ülke üniversiteye giden talebenin yemekhanesini karşılayamıyorsa yazıklar olsun bu ülkeye ya.
Batsın helal olsun abi.
Yani
bravo.
Ülkenin 7 yıldızlı otelleri var, 5 yıldızlı otelleri var, yatları var, katları var, limanları var. Kimileri eşek yüküyle para, tırlarla para taşırken kimisi sabah bir simitle karnını doyurup akşama kadar ders yapıp kalem parasını bulamayan çocuk bu ülkede kaçma planları yapıyor artık.
Evet. Bak ülke bu hale geldi.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
İktidarın biz istemiyoruz kardeşim.
Helal olsun sana baba.
Biz para mara istemiyoruz. Yalnız okuyan çocuklara, sanayide çalışan demirci çocuğa, marangoz çocuğa, elektrikçisi, elektronikçisi, saat tamircisine kadar. Bu ülkede herkes özgürce yaşamak istiyor.
Evet.
Adalet istiyoruz.
Basın özgürlüğü de.
Birilerine para verip sokakta yatan Türk vatandaşı 18 ay askerlik yaptı, merminin ucundan döndü bu çocuklar. Bir sürü şehit verdik. Onun için bir bedel ödüyorsa, kan dökülüyorsa bu ülkede bizim gençlerimizin önünü açın kardeşim. Kapatmayın. Ne istiyorsa vereceksin. Telefon da atacaksın. Bedava telefon vereceksin herkese.
Şimdi abi şu da bir gerçek. Hangi ülkede bedava telefon dağıtıyorlar?
Avrupa'da alkışlayalım.
Biz Avrupa'da falan yaşamıyoruz. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve 20 tane Avrupa ülkesinden daha büyük bir metropol, devasa bir ülke burası.
Söylemeyin. Amca bir dur ya. Dur dur, şu amcanın bir garezi var bak. Gel bugün seninle konuşalım. Bak şurada bir sürü insan bir derdini anlattı. Bana diyorsun ki bu hoşuna gitti, bunu konuşturuyorsun. Rica ediyorum bana AK Parti'nin yaptığı 5 tane güzel şeyi say. Millet de duysun, biz de duyalım, sen de rahatla.
Ha bak örnek, çek şurayı.
Söyle anlat.
Çek şurayı, çek bak. Bak şu yapılara bak, şeylere bak. Sen Ulu Cami'nin oraya gittin mi? O dönüşümlere baktın mı? Kentsel dönüşüm olaylarına baktın mı oralara?
Saydın abi iki kentsel dönüşüm.
Oralara baktın mı sen?
Bizim de içimiz rahat.
Oralara baktın mı sen?
Baktım abi, ben Bursalıyım biliyorum evet.
E sen de o zaman bana şeyi anlat. Sen yandaş medyasın ya. Sen de şeyin işte CHP'nin belediyelerinin yaptığı güzel hizmetleri anlat.
Ağzından benim yandaşım diye bir cümle
Depremde o kadar para toplandı ya. Depremzedelere. Yardımlar geldi. Nereye gitti o paralar?
Ben abi ön yargılarını yıkmak
Niye? Ya bak dinlesene. Ya bir dakika, bir dakika bak. Bak benim Ya bak geç onu bak.
Daire.
Bak benim kendi köyümde 3 milyon istiyorlar bir eve. 3 milyon.
Sen depremzede Misin? Depremzede misin?
Ben depremzede Maraşlıyım, ben Kahramanmaraşlıyım.
Ben de Adana'lıyım dayı.
Abi Adanalı. Abi adamlar 3,5 milyon. Bunun devlet 1,5'unu veriyor. Ver hadi 2 milyonunu. Hadi ver ya, çıkar ver hadi.
Peki bu o zaman şöyle bir olay. Son seçimlerde neden bu şeyde hani deprem bölgesinden AK Parti'ye o yani şeye Tayyip Erdoğan'a.
Ha adam konuştu. Adam konuştu. Eşekler.
Onlar eşek diyorsun.
Eşek öyle.
Çok yanlış.
Sen oradaki halkına eşek diyorsun.
Ya elini indir sen. Sen bana 2 milyon para ver ya.
2 milyon mu?
He ver 2 milyon. Şu evin parası alak, eve alak hadi. Ha bizimkiler şeyde konteynerde yaşıyor.
Ne diyor bu kardeşim?
Adamlar çadırda yaşıyorlar ya.
2 milyon para ver diyor.
Ha işte onu geçirin dayım, onu geçeceğim.
Dayı sen bir şey devam ediyorsun.
Laf olsun torba olsun ben dinlemeyen Bülent Ersoy gibi oğul olsun diyerek konuşma. Sen bilmiyorsun depremzedeler neler uğraşacak.
Güzel bir tekerleme. Nasıl? Nasıl anlat bakayım.
Laf olsun torba olsun beni dinlemeyen Bülent Ersoy gibi oğul olsun hesabı yapıyorsun sen.
He bak.
Bak ben depremzedeyim.
Ya depremzedelerin acısı sizlerin acımız, bizim acımız.
evet,
Yani bunu siyasete miyatete alet etmesinler.
Ben diyorum ki şu an beni AK Parti'yi savunma. Ben görüyorum ya.
Falan savunduğum yok benim be ya.
Beni savunma. Yok işte.
Ben de var ya,
depremde şöyle yaptı böyle yaptı, ben savunma. Ben biliyorum çünkü biz
He tamam.
Şehitler unutuldu, deprem unutuldu.
Ya
adam seçim araya kattı.
Ya bunun
her şey unutuldu ya. Allah'ını seveyim ya. Ya senin kaç yaşında var mı 2 yaşında çocuğun? 2 yaşında.
Ah be kardeşim, senin acını ben kendim gibi anlıyorum ya. Ben televizyonu seyredemiyorum.
o zaman Hiç mikrofona konuşmayacaksın. Şuradan selam aleyküm selam gideceksin.
Hadi selamun aleyküm. Bak selamun aleyküm ben gidiyorum.
Ama bir dakika, ben seni yayınlamak istiyorum.
Evet.
Bak rica ediyorum, bak objektif olalım. Ben de objektif olayım, sen de objektif ol. AK Parti'nin yaptığı, AK Parti diyorum belediyesi değil. Yaptığı 5 tane güzel şeyi sayalım. Beraber sayalım. İHA'lar ve SİHA'lar 1 değil mi?
Ha sen genel bakıyorsun.
Genel bakıyorum. İHA'lar, SİHA'lar 1. Devam et, sayalım, devam edelim.
Şehir hastanesinde ben ameliyat oldum.
Şehir hastaneleri yapıldı 2.
Evet ameliyat oldum, 5 kuruş ödemedim.
Tamam ne güzel.
Tamam mı?
Sayalım amca.
65 yaş üzeri ben şimdi 65 şeyi bedava ücretsiz şey yapıyorum.
ücretsiz, Dur bir dakika dinleyelim ya.
Mecbur diye bir şey yok ya. Aa şuradaki Ulu Cami'nin etrafına baktın mı sen o?
Baktım tabii ki de.
O şeyleri, eski yapıları, yani eski derken oradaki binalar.
Eyvallah sen Bu dünyada boş yaşıyorsun.
Hele ben boş yaşayayım ha. O makarna yiyorum ben ondan dedim. Hani makarna
AK Parti AK Parti diye AK Parti diyor makarna diyor.
Dur.
O zaman yeme. Makarna yeme. Bu kadar
ıspanak yiyorum ben de, ıspanak yiyorum kardeşim ya.
Ot da yeme. Bu dünyada ne yaparsan yap kendin için yap dayı. Kimse için değil.
Ya.
Şehir hastanesinde ameliyat olduğunu söyledin değil mi? Telefonumu vereyim bana 15 gün içerisinde randevu alabilir misin?
Bravo bak dayı böyle.
Randevu alabilir misin bana?
Randevu alamıyor dayı.
Alabilir misin sen?
Bak dayı randevu alamıyor. Alkış.
Kim alıyor?
Aha hükümet battı Falan filan.
kim alıyor?
Şehir hastanesi diyorsun sen. Şehir hastanesine kim gidebiliyor? Randevu alabiliyor mu? Ne diş için alabiliyorsun bak. Ne diş için alabiliyorsun, ne göz için. 15-20 gün bir ay.
Diş hastanesinden al. Şehir hastanesinde diş.
Ya al istediğin yerden veriyorum telefonu. Açayım. Al istediğin yerden al. Alabiliyorsan sana ne istersen vereceğim. Ya ezbere konuşuyorsun.
Ya kardeşim ben 3 gün evvel nefroloji şey aldım ya.
İspatı burada. 100 bin lira veriyorum sana. 100 bin lira hadi. Bak bu kadar kişi şahit. Sen bana 10 bin lira ver.
Hadi bakayım.
Sen bana 10 bin lira ver.
Dayı para yok, para yok.
Yarıda kaldı. AK Parti'nin yaptığı 5 tane şeyi say dedim. 3 tane saydın. Biri de benim isteğim. Bir dakika.
Abi ikide bir darlıyoruz da her şey bedava mı olsun istiyoruz?
Hayır tabii ki de. Mesela az önce biri dedi ki telefon dağıtsınlar dedi.
Yani bu gençler hiç çalışmasın.
Buna ben de
Gençler hiç çalışmasın, kimse hiçbir şey yapmasın. Her şey bedava mı olsun? Amca 35-40 yaş küsürü, burada hepimiz 20 yaş küsürüyüz. Tamam 60. Burada hepimiz sesimizi yükselterek amcanın üzerine gidiyoruz. Başta bizim uslubumuz doğru değil ki. Ya neyin ekonomik konuşuyoruz ki?
Gençlerin psikolojisi biraz anlıyorum.
Yani gençlerin psikolojisi tamamen bozulmuş. Ben de gencim. Amca 60 yaşında dediniz. Biz burada 20 yaş küsürüyüz. Yani amcaya böyle el kol hareketi yaparak. Yani böyle ekonomi düzelmez ki. Biz ekonomi düzelecekse çalışarak kendi terbiyemizle ekonomiyi düzeltebiliriz.
Sen çalışıyor musun amcaoğlu? Kaç para alıyorsun? Bir dakika, kaç para alıyorsun? Bekar mısın? Bir dakika, bekar mısın?
Evimi geçindiriyorum.
Bekar mısın? Bekar.
Sakatlardan.
Evlen, ondan sonra anlarsın. Bak ben Ben de bekardım.
geçindiriyorum zaten.
Evlen sonra anlarsın. Babacığım bak, evin kirası veriyorsun 15 bin. Şu an en düşük kiralar olmuş 10 bin. Çalışıyorsun, sigorta paranı yaptırıyorsun. Kardeşim kalkıyorsun burada.
Senin şeyine değmez, konuşmana değmez.
Abi
Ben Afgan değilim. Ben Samsunluyum.
Abi bir dakika aynen, niye bir dakika?
Afgan değilim ben.